Herkese Çıldır Gölü'nden merhabalar. Bugün dop dolu eğlenceli bir gün yaşayacağız. Yanımda Yaman Yılmaz ve Volkan Demirkuşak var. Ve diğer tarafımızda M sekiz Competition.
Bom, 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 bom,
Ya as. Buyurun, buyurun, buyurun.
<laughs>
Bu
bom. Bom Akademi. Niye geldik diye soracaklar. iki bin yirmi yılında üçümüz yine buraya gelmiştik. Borsan Otomotiv Motorspor takımında Bom Akademi adı altında.
iki bin yirminin başında, yani bu pandemi öncesi, tam öncesinde gelmiştik.
Pandemi öncesi.
E, son eğlenceli günlerimizdi.
Sonra eğlenceli günleri. Yaman da o günlerin hatırına göre Rally Sweden beresini takmış.
Uğurlu Berem. O, o zaman gene bu berem vardı ve şampiyon olmuştum o zaman. Bugün yine uğurlu beremle geldim.
Gene şampiyonluk hedefi var mı Yaman Bey?
Yani hedefimiz her zaman şampiyonluk ama geçen sene yarıştığım için sanıyorum bunu zamanımı tutmayacaklar. Ee, bunu tutturmak istemeyen bazı arkadaşlar var.
E, Yaman'ın zamanı tutmamaları da aslında hepimizin
Eski yarışçı.
Hepimiz için faydalı.
beklediği şey.
Hepimiz için faydalı. Tabii burada ne tür bir aktivite olacak ondan bahsedelim. Öncelikle biz sabah zaten güne başladık. Sabahın erken saatlerinde arkamda görmüş olduğunuz Land Rover Defender'larla iki bin beş yüz metrelik bir zirveye çıktık. Off-road yaptık.
Hatta, hatta üç bine doğru da yaklaştık yani.
Böyle burun donduruyor.
Evet.
Evet, bayağı bir soğuğa çıktık ki.
Oksijen tabii azalıyor orada, böyle bir nefesi bile değişiyor insanın. Tabii işin en eğlenceli tarafı hemen Fatih'in size şu anda gösterdiği arkada Bom Akademi e, eğitmenlerinin bizler için hazırladığı keyifli pist aktivitesi.
Tabii şundan da bahsedelim. iki bin yirmideki versiyonu çok daha kısa bir versiyon.
Abi.
Bu sefer yurt dışındakilere daha benzeyen, daha uzun, hani daha keyif alabileceğimiz bir şey yapmışlar sağ olsunlar ve aslına bakarsanız günün ve üçümüzün de en çok merak ettiği otomobilin önündeyiz.
Aynen, B M W M sekiz.
M sekiz.
sekiz Competition altı yüz beygir.
Hiçbirimiz kullanmadık.
Gerçekten biraz önce çalıştırdılar o V sekizin gürültüsü inanılmaz insanı etkiliyor.
Evet.
Diğer otomobillerden de biraz bahsedelim. Hemen şurada M dördü görüyorum. M dört, M dört zaten bildiğimiz
Bunu seviyoruz. Onu daha önce de kullandık.
M dördü kullandık.
hepimizin hasta olduğu bir otomobil.
Ama bizi heyecanlandıran bir otomobil daha var.
Aynen hemen M sekizin arkasında Fatih, şuradan gösterelim. Gördüğünüz gibi burada iki serisi Coupe'nin güçlü modellerinden biri var.
Gidiyoruz.
O da bir M otomobili aslında. M iki kırk X-Drive dört tekerlekten çekişli. Tabii bütün e, otomobillerin üzerinde çok özel bir e, çivili lastik olduğunu da söylemekte fayda var. Çünkü işi en eğlenceli hale getiren nokta o.
Evet, özellikle Finland-, Finlandiya'da yaptırmışlar. Ee, bir, sağ olsunlar bu etkinlik için. Böyle toprak lastiği ile çivili lastiklerin bir karışımı. Ee, tabii bu kadar güçlü otomobilleri buzun üstünde yolda tutmak için, e, bu özel lastiklere ihtiyaç oluyor. Ama Ahmet'in sözünü kestim. Biraz Volkan'la uğraşalım.
Ya hayırdır?
Geçen sefer, geçen seferki her kar şeyinde yoldan çıkıyordun. Bu sefer çıkacak mısın?
Tabii. <laughs> Alışkanlık madem.
<laughs>
Neden çıkmayayım yani?
Ee, M sekizi Volkan'ın bir artık tamponunu falan indirmesini. Ha?
Yani küçük çaplı çiziklere olabilir ama daha herhalde tamponu indirmem inşallah ya. Sonra Hakan Değerli ile beni kavga ettirme.
<laughs>
Borusan Otomotiv Motorsporları akademisyenlerinden, eğitmenlerinden Hakan Değerliyken kızdırmayalım kendisini.
Çok sevdiğimiz.
Bir bilgi daha verelim. Donmuş göl aslına bakarsanız bu mevsimde yaklaşık altmış santim derinliğinde özel cihazlarla ölçüyorlar. Yani Finlandiya'da, diğer ülkelerde gördüğünüz şeyin aynısı bizim ülkemizde de var. Kars'tan biz geldik buraya, Ardahan Çıldır Gölü'ne. Türkiye'nin en yüksek e, illerinden bir tanesi. Dolayısıyla e, güzel bir etkinlik bizim.
Bu arada Volkan dediğine bir ek olarak şunu söylemek istiyorum. Hani hepimiz ayrı ayrı da gittik, beraber de gittik. Finlandiya'da, Avusturya'da vesairede bir sürü yerde e, kar sürüşlerine gittik. Ama o gittiğimiz göllerde genelde göller dağların arasındaki küçük e, göllerde. Dolayısıyla bu kadar büyük bir gölde yani gerçekten deniz gibi çok büyük, yani gözünüzün alabildiği kadar bir e, her yer buz.
Deniz gibi ya. Bayağı donmuş deniz gibi.
Çok enteresan ve dediği gibi Volkan altmış santim, yani ciddi.
Bayağı ciddi böyle otomobillerin tabii güvenle seyahat edebilmesi içerisinde her sabah gelip ölçüm yapıyorlar. Bakalım başımıza bir aksilik gelmeden.
Evet, hava çok soğuk. Daha fazla donmadan, çünkü enerjiye ihtiyacımız var. Gün sonunda tekrar bu kameranın karşısına geçeceğiz ve günün birincisi, ikincisi, üçüncüsü buradan herkese açıklayacağız.
İnşallah. İnşallah biz oluruz. Ee, bu, bu ekibin hepsinin yüzleri gülerse siz anlayın ki e, dereceleri almışızdır.
Yalnız birinci olmasak da yüzümüzün güleceği kesin ya.
Ya tabii canım, zaten o işin geyiği aslında e, özellikle bu e, M sekizi kullanmak ve bu e, iki serisi kupe X-Drive kullanmak hepimizin merak ettiği ve istediği e, bir eğlenceli iş olacak.
Onu da söyleyelim. Hakikaten çok keyifli. Bu önemli sürüşte otomobillerin lastikleri de hakikaten çok mühim. Ee, bu konuda da şu anda arkamda görmüş olduğunuz Land Rover Defender'da Pirelli'nin Scorpion Winter iki lastiği var. Tabii bahsedeceğiz size birazdan. Bazı otomobillerde Finlandiya'da üretilmiş özel kış çivili lastikleri var ama şu anda normal seviyelerde şehirde kullanabileceğiniz kış lastiklerinden bir tanesini kullanan Defender'la yola çıkacağız biz. Ee, şunu söyleyeyim size, eksi on bir derece Normal şartlarda kış lastiğinin çoktan kullanılması gereken derecelerden ki Kars'ta zaten bu gerekli. Otomobilin lastiklerinin e, diş derinlikleri çok farklı, e, yapısı çok farklı. Biliyorsunuz kış lastiklerinin normal yaz lastiklerinden çok farklı bir karkas yapısı var. İşte bunu da burada görebiliyoruz. Biliyorsunuz standart otomobilleriyle ya da dört tekerlekten çekişli otomobilleriyle e, kış lastiği olmadan dağa çıkmaya çalışan, kışın gezmeye çalışan ama perişan olan insanları gördükten sonra kış lastiğini kullanmanın gerektiğini bir kere daha hatırlatalım. Tabii Scorpion iki lastiklerinin birkaç özelliklerini de notlarımdan okuyayım size. Kar koşullarında sıkı performans sağlamayı amaçlıyor. Bunun yanı sıra aslında kar haricinde özellikle ıslakta da iyi tutunma, iyi çekiş ve yola su tahliyesini iyi aktarabilme çok önemli. Tüm kış lastiklerinin en önemli noktalarından bir tanesi bu. Bunların yanı sıra artık yakıt tüketimi ve emisyon konusunda da lastikler otomobil markalarını destekliyorlar. İşte tailor made dedikleri otomobile özel lastik üretiyorlar ve bu otomobilin üzerindeki lastik de e, tamamen Defender'a özel üretilmiş bir Scorpion. S U V ve S U V modellerinde mutlaka mutlaka yedi derecenin altında kış lastiği takın diyerek Yaman'la birlikte maceramıza Ardahan'dan Çıldır Gölü'ne doğru e, yolumuza devam ediyoruz. Çıldır Gölü'nde donmadık ama o kadar güzel bir gün geçirdik ki.
Soğuk.
Hava çok soğuk tamam ama otomobiller o kadar iyiydi ki keyif aldık ki. Bilmiyorum nereden başlasak. Arkamızdaki M sekizde biraz ilgili onunla konuşuruz ama M dört var şu anda hatta. Kar pist dışına çıkmış, onu da görüyorum. Traktörler var. Aksiyon var. Ne oldu Ahmet?
Biz neler yaptık biraz ondan bahsedelim. Ben günün şanssızı olarak ve e, piste ilk çıkan kişi olarak burada hazırlanan e, karlı buzlu piste güzel bir e, turun ardından zaman ölçümü yapılacağı sırada arka tekerleği kara kaptırdım ve e, bir kural varmış. Onu tabii ki otomobile bindikten sonra öğrendik. O da eğer ki araç kendi imkanlarıyla piste çıkamıyorsa ve e, traktörle birlikte çıkıyorsa günün e, zaman çizelgesinden diskalifiye oluyorsunuz. Ben, ben güne erken veda ettim.
Bahane mi? Biraz bahane mi buluyor?
<laughs> Yok, Volkan ve Yaman devam etti.
Yani aslında şöyle oldu bir de Ahmet'in şanssızlığı e, hepimizi etkiledi. Yani şöyle etkiledi. En azından beni etkiledi bireysel olarak. Çünkü e, Ahmet ilk turda böyle bir şey yapınca kendi kendimize dedik ya acaba biraz daha temkinli gidelim, pisti turlarını bitirelim vesaire falan filan derken çok fazla temkinli kalmış olabiliriz. Dolayısıyla ben galiba Ya ikinci oldum ya üçüncü oldum. Yani birinci olmadığımı biliyorum.
Daha şu anda skorların ve neticenin açıklanmadığını söyleyelim.
Birinci olmadığımı biliyorum ama birinci bizim Koray Muratoğlu oldu. O da es-, e, yarışçı arkadaşımız. Ben de iki oldum diye tahmin ediyorum. E, ama belli değil. E, ama çok çok zevk aldığımı öncelikle söylemeliyim.
Çok güzel. İki etap daha vardı. Ondan ben biraz bahsedeyim. Bir tanesinden e, Volkan biraz önce bahsetti. M dört ile beraber muhteşem bir e, drift turu yaptık. Yani orada üç tane alan hazırlamış Hakan abinin önderliğinde sağ olsun. Son derece zevkliydi. M dördün gücüyle birlikte metrelerce yan gitmek.
Valla bana sorarsan bütün günün aslında yarıştan da zevkli olan kısmı oydu.
Evet.
Hani yarışta tabii ki kompetisyon zevk veriyor ama en zevk aldığım şey, e, M dört ile o sekiz çizdiğiniz, e, anlardı.
Bir de çok öğretici. Yani gaz dengesi, direksiyon, otomobil hakimiyet çok keyifli.
E, aynen. Yani aslında
Aslında şunu da söylemekte fayda var Yaman. Üçüncü istasyon çok yavaş gibi gözüküyordu. Aslında zevksiz gibi geliyordu ama çok te- çok teknik bir konuydu.
aslında o da kor-, çok teknik bir konu. Bir de şöyle aslında e, onu şöyle size güncelleyeyim. E, üç yirmi ile yapılan bir tamamen buz üstünde yapılan bir parkur daha vardı ama oradaki trik şuydu. E, şu anda bizim gördüğümüz, işte yarıştığımız ya da M dördün üstünde hep çivili lastikler vardı. Finlandiya'dan gelen özel lastikler ama, e, üç yirmide sadece kış lastiği vardı. Dolayısıyla yüksek hıza çıkamasanız da çok fazla bir kayma, çok fazla bir patinaj ve direksiyon hareketleri, e, vesaire.
Çok teknik olarak otomobili kontrol etmek gerekiyordu.
O, yani hız yokken zevkliydi.
Far- farklı bir deneyimdi.
Bir yandan da bir yandan da izleyenlere şunu da söyleyelim. Yani bu sene belki kapanmış olabilir rezervasyonlar ama gelecek sene eğer Ocak'la Şubat arasında burada olmak istiyorsanız şimdiden <laughs> bence yerinizi yapın. Çok eğitici, çok öğretici, çok güzel. Türkiye'de böyle bir şeyin olduğunu da insanlar bilmiyor.
Bilmiyorum.
Dolayısıyla hakikaten B O M Akademi'ye de alkışlar.
Yani yurt, yurt dışı, yurt dışı benzerleriyle aşık atabilecek seviyede bir ortam var burada. E, otomobiller de keyifli. E, dolayısıyla bizim için, hepimiz için keyifli bir gündü. Şimdi, e, e, güne veda edeceğiz. Kupalarımızı varsa alacağız, alamayabiliriz bilmiyoruz. E, ve buradan size veda edeceğiz.
Ardahan'dan veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet Doğan, en son Miami'deydik.
Harbiden mi ya? O kadar oldu mu?
<laughs> Pan- pandemiden önce Doğan Kabak'la beraber Miami'de mini çekmiştik.
<laughs> Pandemiden önce Miami'deydik. Doğru ya. Onu çekmiştik değil mi Galatasaray T V'ye?
Beraber beraber çekmiştik.
Vay.
Evet. Ee, ardından iki, yaklaşık tam iki sene oldu bir de. O da Şubat'taydı, hatırlıyorsun.
Evet doğru. Doğru. Doğru.
Tam iki sene oldu. Şimdi Fransa'da, Côte d'Azur'da, Nice'teyiz. Aslına bakarsanız enteresan bir otomobille karşı karşıyayız. Ee, biraz ciddileşerek otomobilden bahsedelim ama zaten Doğan'la biz pek ciddi duramıyoruz. Ee, otomobilden bahsedelim. Enteresan bir otomobil, söylediğim gibi. Hem station, hem S U V, hem M P V, hem bir crossover, yani tam dik, hepsi hepsi ortaya karışık.
Hem M P V hem crossover. Hepsi var. Hepsi S U V, S U V özellikleri var biraz. Karışık. Hepsinden biraz var arkadaşlar özellik olarak hakikaten. Ama en büyük özelliği yedi koltuklu olması.
Evet ve şunu da söyleyelim. Bu otomobilde Renault grubunda kullanılan C M F B e, platformu kullanılabiliyor ve şunu söyleyelim, enteresandır. E, bu platformun da en uzun otomobili.
Hatta sınıf, e, markanın en uzun otomobili.
Aslında çünkü
Şu an Duster'dan bile uzun.
Dacia'nın, evet Duster'dan da yirmi santim galiba değil mi uzun?
Hı, evet.
Ee, en uzun otomobili ve şunu söylemek lazım. Aslında bu platformda e, Clio falan da üretiliyor ama onlar B segmenti, bu otomobil Dacia tarafından C segmenti olduğu söyleniyor. E, tabii ki bu platform sonuna kadar uzatılmış. Yani bu platformun maksimum hali bu. <laughs> Helikopterle seni almaya geldiler.
Orada almaya geldiler beni de. Biraz işim var.
<laughs>
Bu arada body kit'i falan çok güzel duruyor yani. Bu dodikler falan bayağı e, o crossover havasını veriyor otomobile.
E işte S U V havasını vermek için e, onu şey yapmışlar.
Çamurluklar falan biraz daha şiş falan böyle.
Bu arada ben bu lansman rengini de beğendim.
Güzel görünüyor. Evet ben de beğendim bu rengi. Ee, şöyle bir bilgi verelim bu arada izleyici arkadaşlara. Türkiye'ye ön panjur böyle gelmeyecek. Dacia'nın yeni logosu ve yeni panjuruyla gelecek.
Evet, bunu bize dün anlattılar. Dacia'nın tamamen yenilenen logosunu gösterdiler ki ben logoyu da beğendim aslında. Daha böyle modern bir logo olmuş ama e, bizim şu anda kullandığımız otomobilde yine eski bildiğimiz logo var ve yeni logo ile beraber e, duayenlerimizden Okan Altan'ın söylediğine göre sabah bu panjur da değişecekmiş.
O logo çok güzel. Değişecekmiş. Alttaki petek de değişecekmiş. Öyle diyor. Değişmezse Okan abiyi bulacağız.
Evet. Ha, bu arada dün bunun sorusunu da sordum. Neden böyle bir şey yaptınız diye. Fransızlar da akıllı bir cevap verdiler. İşte limited edition bir otomobiliniz olacak falan diye bunu alanlar için.
Doğru. <laughs>
Ee, o da enteresan e, şeylerden biriydi ama Türkiye'ye gelecek olan versiyon tamamen yeni olan versiyona gelecek ve üçüncü çeyreği sence kaçın ne zaman?
Yeni olacak kesinlikle. Yeni logoyla. Üçüncü çeyrek olunca on iki ay vardı değil mi? on iki ay. Eylül gibi bizde arkadaşlar. Biz öyle diyoruz.
Eylül gibi.
Yani üçüncü çeyrek o. Yani markadakiler şu anda hep üçüncü çeyrek diyorlar. Bizce üçüncü çeyrek Eylül. Eylül, Ekim. Hadi olsun en fazla.
Ekim. Ekim'de gelmezse Doğan'dan biliyorsunuz.
Böyle bir bilgi aldık. Bu arada bugünkü değerlendirmemiz tamamen arkadaşlar arabanın sınıfına ve parasına göre olacak. O yüzden ee, Sonra şey olmasın. Gerçi biz de artık
Tabii herkes senin Bugatti kullanmana alıştığı için.
<laughs> Abi o da araba, o da araba, öyle deme ya.
<laughs> Evet, evet. Ee, tabii Türkiye'de aslında bu otomobilin oldukça beğenileceğini tahmin ediyoruz.
Evet.
Ee, tam Türkiye'ye yönelik otomobillerden biri. Hani özellikle aile kullanımları için yedi kişilik versiyon. Bu arada onu da söyleyelim. Hem yedi kişilik hem de beş kişilik versiyonu var. Ee, yedi kişilik versiyonunda bagaj hacmi yüz altmışa kadar düşüyor eğer koltuklar açıksa.
Evet.
Ee, beş kişilik versiyonda
beş kişilik versiyonda bir dakika bak.
yedi yüz sekiz hatırlıyorum ben.
Tamam, bravo. yedi helal olsun be.
yedi yüz sekiz. Ya ya.
Peki yedi kişilik versiyonda koltukları yatırırsan kaça çıkıyordu?
beş yüz altmış üç.
Helal olsun be. Vay be.
Ezberledim be. Çalışıyoruz.
E bu ara bayağı sen B vitamini falan bayağı <laughs> alıyorsun. B bir, B on iki.
Şeyden, Covid'den dolayı. <laughs> Bu arada bir bilgi daha verip yavaş yavaş Doğan'ın otomobilin içine geçelim. Ee, bir nokta sıfır litrelik bir makine var bu otomobilde.
Turbo.
Turbo yüz on beygir. Ee, altı ileri, sadece altı ileri manuel şanzımanla sunuluyor. Ee, L P G'li versiyon var.
Bir de
yüz beygir o.
o da yüz beygirlik. İkisi de ülkemizde satışa sunulacak.
İkisi de ülkemizde satışa sunulacak ve bir haberde özellikle de e, Dacia için bence önemli bir yenilik. iki bin yirmi üçte bu otomobilin bir hibrit versiyonu ve otomatik şanzımanlı versiyonu gelecek.
Gelecek. Aldık bilgileri biz.
Aldık bilgileri. Son bilgiyi de verelim. E, dün Dacia markasında hiçbir zaman elektrikli bir koltuk olmayacağını söylediler ama daha evvelden yine benzer bir lansmanda Dacia markasında hiç otomatik şanzıman olmayacağını da söylemişlerdi ama oldu.
Söylediler. Oldu. Evet.
Bence ileride elektrikli bir koltuk da gelebilir.
Ya bu tamamen işte maliyet, ağırlık vesaire. Bizce maliyet yüzde yüz. Ee, o yüzden yapmıyorlar ama bunları yolda konuşalım gel.
Evet. Tamam, o zaman hadi gel sürüşe geçelim.
Hadi buyurun.
Evet, Doğan'la beraber otomobilin içine geçtik. Bir kere önce şunu söyleyeyim. Çok uzun zamandır ilk defa dijital olmayan bir ekranda e, gösterge görüyorum.
Bir de manuel şanzıman. <laughs>
Manuel, evet, en son yarışta kullanmıştım. <laughs> E, en son İstanbul Rally'sinde.
Ama insan aramıyor biliyor musun? Enteresan şekilde.
Manueli mi?
Manueli. İstanbul'da yaşıyorsan özellikle hiç aramıyor.
Manueli hiç aramıyorum. Hatta buraya gelirken işte bir saat kullandık otomobili. Allah'tan trafik yoktu da yine de böyle zaman zaman hafiften kaldırırken falan zorluk yaşadım. Yalan yok yani. E, otomatiğe çok alıştık.
Biraz zorlanıyor insan.
Yani ben bireysel otomobilim de e, ikisi de otomatik. Doğan da otomatik kullanıyor. E, test araçları zaten genelde hep otomatik.
Hep otomatik.
E, dolayısıyla e, hiç neredeyse otomatik kullanmıyorduk ama işte böyle denk gelince de bir afallıyoruz. Evet, aslında e, işte bugün kullandık otomobili. E, Burada tabii yollar mollar da muhteşem. Hani çok da fazla zorlamadık aslında çünkü zorlanacak da bir otomobil değil.
Kesinlikle abi. Ama e, tabii bu yollarda e, hem süspansiyon hem e, yalıtım e, yeterli seviyede geliyor insana. Ama bizim orada da tabii ki bir bakmak lazım otomobile.
Evet, zaten biz bu buralarda kullanıyoruz otomobilleri.
E,
Asfalt çok iyi tuttuğu için aa çok tutunuyor falan diyoruz.
hı.
<laughs> Sonra İstanbul'a bir geliyoruz.
İstanbul'a geliyor.
Aa bu otomobil kayıyor falan oluyoruz.
Başka bir şey çıkıyor. E, ama motorun sesi güzel. Ben motorun sesini sevdim. Tatlı böyle içeriye veriyor biraz motorun sesini.
Evet. Aslında dışarıda güzel bir ses geliyor.
E, o dışarı dışarıda çok güzel geliyor.
Üç silindir sesi zaten seviyorum. Ben de seviyorum. Ee, güzel bir ses geliyor, doğru söylüyorsun. Bu arada şu anda e, Nice'ten Saint-Tropez'e doğru gittiğimiz bir yerlerdeyiz. Yani aslında e, değil Fransa'nın, dünyanın belki de en böyle işte sosyetik, en böyle pahalı e, araçların olduğu, en böyle lüks sosyetenin olduğu yerlerinden birindeyiz ama otomobilimiz de bir o kadar mütevazi.
Evet. Yani zaten e, izleyen arkadaşlar, otomobil meraklısı arkadaşlar çok iyi biliyordur. Buraya gelip sadece otomobil fotoğrafı çekmek için e, ya da otomobilleri görmek için gelen insanlar var e, tatile. E, o yüzden siz de çok iyi biliyorsunuzdur. İçiyle ilgili bir, bir iki bir şey söylemek istiyorum ben. E, tabii ki plastikler sert plastik arkadaşlar ama aralara şöyle kumaş atarak siyah böyle, ne denir buna, pitikareli mi denir?
Evet. Evet.
<laughs> Ne denir bilmiyorum ama koltuk döşemesiyle aynı renkte o e, özellikle torpido kısmında e, güzel bir e, görünüm yakalamışlar ve bu kısım da yumuşak bu arada, e, ortadaki kısım.
Evet, evet.
E, o hem ses emmesi açısından, otomobilin içindeki e, akustiği daha güzel hale getirmesi açısından iyi bir şey. E, hem de şık görünüyor ve de yumuşak. O tarafını sevdim. Ama diğer taraflar tabii ki sert plastik ama e, dediğim gibi yani şu an aslında e, otomobil grubu içindeki e, fiyatı en uygun e, otomobilin içinden konuşuyoruz. Yani en uygun otomobillerden birinin içinden konuşuyoruz.
E, çünkü Dacia'nın zaten felsefesi bu yönde. E işte zaten dışarıda söylediğimiz o işte o elektrikli e, koltuğun olmaması sebebi de ucuzlatma politikasından dolayı ama mesela e, bu otomobilde elektrikli bir el freni var.
Bu tabii ki. Evet ama elektrikli el freni demek ki daha ucuza geliyor mekanik el freninden.
Evet, evet.
Onu anlıyoruz burada. Elektrikli otomobil üretmeyeceklerinin nedeni de şu andaki e, içten yanmalı teknoloji işte yüzyıllardır kullanılan bir teknoloji ve artık dolayısıyla ucuzladı bu kadar zamandır kullanıldığı için. Ama elektrikli çok yeni bir teknoloji. Piller pahalı. Ne yaparsan yap e, o pillerin fiyatını ucuzlatamıyorsun şu anda. O yüzden de hiçbir zaman elektrikli otomobil yapmayacağız dediler.
Evet, bu mesela önemli bir bilgi ama şu açıdan da bakmak lazım. Biz tabii Türkiye'de e, Dacia'lara bile, yani Dacia'lara bile diyorum, şu açıdan bile diyorum. E, işte Fransa'da vesaire gerçekten biz kendilerinden bahsederken de hani hep ekonomik odaklı olmasından bahsediyorlar ama tabii biz gene alırken üç yüze falan yaklaşıyoruz, dört yüzlere falan.
Evet. Hangi üç yüz? Ben Steppe'yle geldik biz e, havalimanına bugün. E, dün dört yüz küsür liraydı araba.
Evet.
Şimdi bu araba o zaman demek ki beş yüz lira falan olur.
E, evet yani Biraz öyle fantastik bir boyuta varacakmış gibi gözüküyor bizde. E, tekrar bu otomobile dönersek aslına bakarsan Doğan mesela enteresan şeylerden biri. E, kendi orijinalinde şöyle bir telefon tutacağı var.
Evet, müthiş bir şey abi o.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Ya bu e, arabada Apple CarPlay e, ve Android Auto yok. E, anladığım kadarıyla yok bu büyük ihtimalle. Bir, bir daha bakayım abi. Ha, akıllı telefon entegrasyonu yapabiliyor musun?
Evet.
Güzel. E, ama buraya takılması bence acayip pratik bir şey. Bu standart olarak geliyor muhtemelen.
Evet. Ya bizde tabii benzin istasyonlarında insan altmış liraya alıyorlar ama.
<laughs> Ama güzel bir şey abi.
<laughs> Güzel güzel. Ben, ben bence de güzel.
Bence yapılması lazım yani. Çünkü cep telefonu artık yani hayatın senin yani. Onsuz bir dakika bile geçirmiyorsun abi. O yüzden
Ve tabii burada bir pratiklik daha düşünülmüş. Normalde U S B girişleri hep şuralarda olur.
evet.
Zaten burada bir tane var. Ee, ama eğer telefonu buraya takıp aynı zamanda da şarja takmak isterseniz şurada bir U S B girişi daha var.
Evet, o da güzel.
Böylece kal-, kabloyu daha kısa tutabilirsiniz.
Bir de bu taraf yolcuya kalıyor abi. Müthiş bir şey.
Aynen öyle.
Kavga çıkmıyor.
Bence de yani, yani böyle pratik çözüm, çözümlerden biri.
E, burada bir işte poşet asma şeyi var. E, kulbu var. Bu da güzel.
Evet.
Böyle pratik şeyler düşünmüşler.
E, bu arada tabii, e, Dacia diyoruz. Mesela burada, e, yine böyle bir büyük bir multimedya, dokunmatik bir multimedya ekranı var.
Evet, ekran var ya.
Yani Dacia'larda bu daha evvelden çok rastladığımız şeyler değildi.
Böyle H D değil çözünürlüğü.
Evet, evet.
Yani tabii ki premiumlara göre falan H D değil ama gayet yeterli. E, bu arada dokunmatiği falan da iyi çalışıyor.
Bence de. Aynen, aynen.
Sorun yok yani.
Onun dışında baktığımız zaman işte bu direksiyon, e, simidi alıştığımız Dacia'nın, e, beş, dört kollu ama işte bu eski göstergeyle beraber, e, alıştığımız göster-, e, alıştığımız direksiyon şeylerinden biri.
beş kol. dört kol. Özür dilerim.
Burada zaten Renault gru-, grubunun bir klasiği haline gelmiş, e, müzik sistemini kontrol ettiğiniz böyle bir,
Dünyanın kullanması en kolay bence müzik sistemi kontrol düğmesi.
e, değil mi?
Ben acayip alışığım yani. Yani. Çok güzel bir şey bence.
Evet. Bu arada demin böyle bir hafiften sel-, silkeledik tabii birinci viteste kalkarken, işte bunlar <laughs> hep manueli unutmanın verdiği bir takım şeyler.
Ya sol ayak tembelleşiyor artık bir süre sonra. O hissiyatını yitiriyor yani.
Aynen. Aynen öyle. Ee, dışarıda bahsettik, bu otomobilde bir litre, e, yüz on beygir gücünde manuel, gördüğünüz işte hep bahsettiğimiz altı ileri manuel şanzımanlı bir, e, versiyon var. Şu anda başka bir motor seçeneği de yok.
Yok.
Yani L P G'li dışında.
Bu arada kör nokta uyarı sistemi var e, arabada ve koltuk ısıtma var arkadaşlar.
Evet.
Bu opsiyon olarak alınıyor. E, yani şimdi bu sınıfta koltuk ısıtma olması müthiş bir şey. Aslında koltuk ısıtma inanılmaz bir teknoloji değil ama e, tabii ki markalar biliyorsunuz bu konuda e, hep maliyeti düşünüyorlar. E, koltuk ısıtma olması da bence büyük bir artı.
Ya bu arada biz bunları yani evet yani C segmentine göre koltuk ısıtma olması çok anormal değil ama biz Dacia'ya göre konuşuyoruz.
Evet, kesinlikle.
Dacia'da bunlar hiç alışmadığımız, e, donanımlar.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla evet koltuk ısıtmada, e, Görmeye alışmadığımız Dacia donanımlarından biri. Sen dışarıda sürekli bir şeyi açıp kapatıyordun. Tak tuk. Biraz ondan bahsetsene.
<laughs> Arka, yani, yani yedinci koltukta şöyle bir durum var.
<laughs> Ben her seferinde kırdın zannediyorum.
Yani üçüncü sıra koltukta şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, ikinci sıra koltuğu yatırıyorsunuz. Fakat ikinci bir hareketi daha yapmanız gerekiyor. Koltuğu kaldırmanız gerekiyor. Üçüncü sıra koltuğa geçmeniz için. Ee, o yüzden orada iki hareket yapmanız gerekiyor yani ve e, tekrar yerine otur, oturturken de iki parçayı katladığınız için ağır oluyor. Dolayısıyla bir fazla ses çıkıyor. O belki ilerleyen zamanlarda işte oturma yerinden dolayı falan sıkıntı çıkarabilir. Çünkü bayağı sert kapanıyor ya da biraz tutup elinde onu dengeleyip yavaş kapatman lazım.
Evet, yani Doğan üç, üç sefer kapatırken ben her seferinde kırdın galiba dedim.
Ya biz sanayiciyiz şimdi, alışırız öyle.
Yok, her seferinde <laughs> her seferinde yok yok böyle kapanıyor dedi.
Çat diye kapatma.
<laughs> Ama pratik.
Pratik evet, yani ben onu mesela hem telefonla çekerken hem e, tek elle bunu yapabildim. E, izlemek isteyen arkadaşlar varsa nasıl yapabildiğimi Instagram'ım Doğan Kabak. <laughs> Oradan bakabilirsiniz.
Biliyor musunuz Doğan Kabak? <laughs>
Böyle bir Instagram adresim var, oradan bakarsak <laughs> sevinirim.
Evet Doğan, aslında otomobille ilgili söylenecek şeyleri söyledik gibi.
Abi şöyle, e, bu otomobilde onlardan da bahsetmek lazım biraz. E, bir kör nokta uyarıcı sistem var, bir de acil fren destek sistemi var. E, yine bu sınıfta bunları görmeye başladık tabii ki ama yine dediğin gibi Dacia'da e, bunları görmek e, insanı sevindiriyor açıkçası. Vurduk mu?
Vurduk galiba ya.
Hadi bakalım.
Amca biraz sinirlendi Fransız.
Evet amca sinirlendi bize.
Bak böyle bir hareketler hareketler yapıyor.
Evet evet.
Canını alacağım şimdi, haberi yok.
Ama bunların bu kadar işte. <laughs>
<laughs>
Bunun gibi e, teknolojik özellikler diyeyim eklemişler. Güvenlik e, özellikleri eklemişler otomobile. E, bunlar da tabii güzel şeyler. E, müzik sistemi biraz daha iddialı. Bir önceki e, yani diğer Dacia modellerine göre. Bunda artık altı hoparlör falan kullanılmış. E, Tweeter'lar falan da var. E, onun haricinde e, zaten siz İstanbul'da da detaylı bir testini yaparsınız diye düşünüyorum.
Evet, İstanbul'a geldiği zaman yani otomobil işi dışarıda söyledik.
Hı hı.
iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde, yani işte Doğan'ın deyimiyle Eylül, Eylül ayında e, Türkiye'ye geldiği zaman detaylı bir şekilde otomobili kullanırız.
Ayında.
E, şimdilik Nice'den, Fransa'dan e, Doğan'la beraber Jogger testinden sizlere hoşça kalın diyelim. Biz bu akşam <laughs> Monaco'ya gidiyoruz. <laughs> Bizim için e, inşallah keyifli geçeceğini düşündüğümüz bir gün olacak.
İnşallah.
E, sizlere buradan veda edelim. Arayı açmayalım. İki sene açmayalım bu sefer.
Evet, iki sene fazla ama pandemi girdi araya kanka. Yoksa ben çekerdim, ayıp ediyorsun.
Pandemi girdi. Başka lansmanlarda beraber olacağız inşallah.
Olacağız inşallah. Benim YouTube Doğan Kabak. Gene Instagram'da aynı, aklınızda olsun. Görüşürüz <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşçakalın.